İşte farkında bile olmadığımız on ilginç bilgiyi sizlere derledim. Birinci ortalama bir insan cep telefonuna günde yaklaşık yüz elli kez bakmaktadır. Bu neredeyse her altı ile yedi dakikada bir telefona göz atmak demektir. İkinci, hayatımızın yaklaşık yüzde otuz üçünü yani neredeyse yirmi beş yılını uyuyarak geçiriyoruz. Üçüncü, gülümsemek sadece ruh halini iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda bağışıklık sistemini güçlendirir ve stresi azaltır. Dördüncü, hepimiz hayatımız boyunca yaklaşık altı yılımızı yemek yemeye harcıyoruz. Beşinci, dünyadaki hiçbir insanın parmak izi birbirine benzemez, hatta tek yumurta ikizlerinin bile parmak izleri farklıdır. Altıncı, koku, hafızayı tetikleyen en güçlü duyu organımızdır. Bir koku, yıllar önce yaşanmış bir anıyı saniyeler içinde geri getirebilir. Yedinci, ortalama olarak günde on beş bin kez göz kırparız. Bu da bir yılda yaklaşık beş buçuk milyon kez göz kırpmak demektir. Sekizinci, dünya genelinde her gün yaklaşık iki nokta yirmi beş milyar fincan kahve tüketilmektedir. Dokuzuncu, hayatımız boyunca yaklaşık yüz yetmiş yedi bin kilometre yürürüz. Bu, dünyanın çevresini dört kez dolaşmakla eşdeğerdir. Onuncu, insan beyni aşırı yorgun olduğunda farkında olmadan gözleri açık bir şekilde mikro uykular yaşar. Bu uykular sadece birkaç saniye sürer ama anlık kötü sonuçlara, kazalara sebep olabilir. Bu bilgilerden kaç tanesini biliyordunuz? En çok hangisi sizi şaşırttı? Yorum yapıp videoyu beğenirseniz bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.